Yeni bir videoma hoş geldiniz. Ayaklarımı sürüye sürüye <laughs> geçiyorum kameraya. Evet, bunlar arabada kaldı, makyaj malzemeleri lazım olanlar. Türk marketine uğradım. Mile'yi okuldan aldım. Başka bir yere bıraktım. Oradan dönüşte geri aldım. Türk marketine asıl şey için gittim. Bu Antep fıstığı ezmesi için gittim. Meray'ın bu arkadaşlar. 10 euro Miley. Miley bana 10 euro borcum var. Benim kızım Dubai çikolatası yapacakmış. Yok, DM'de falan yok. Şöyle bu beşli ekmekçiklerden aldım gitmişken. Çerez şu şeyi aldım. Ne bunun adı? Ne bunun adı? Mısır kavurma. Mısır. Mısır. Evet, bir tane simit aldım. Hangi botlu olan şeyleri aldım? Mesela yoğurt, tavuk salam, kaymak, tel peynir ve Tuna'nın bu sığır sosislerini. Ben bunu niye yukarı getirdim? Annemlere götüreceğim ikisini. Bir tanesini de kendimize aldım. Böyle tel kadayıf tabii ki Dubai çikolatası için. Bir de böyle kavrulmuşu vardı tel kadayıfın. Bir de bunu aldım. Bilemedim şimdi. Bu mu iyi olur? Bundan mı deneyeceğim? Miley Dubai çikolatası yapacakmış. Bu da peynirimiz. Evet. Alışverişlerim bunlar. Miley de şurada şey yapıyor. Dersini ne yapıyorsun oğlum? Neyse ben şurada bir simit yiyeyim. Ondan sonra video montajı yapacağım Miley. Domates. Bunlar mandalin mi? Miley ne bileyim iç. Miley içine mi giriyorum kızım ben bunların? Onlar şey portakal. Mandalin bunlar. Bakayım be. Çürük var mı?
Sind in jedem gleich viele drin?
Kilosuna göre. Bu biraz sert ama iyi, al al, bir şey olmaz. Al hadi. Ben de şuradan şey alacağım. Patates. Patates. Bunlar nasıl patates? Şu küçük patatesleri de hiç sevmiyorum ama neyse. Ne var? Avokado bilmiyorum. Bir tane al. Annemlerden geldik. Şimdi alışverişleri yerleştirme zamanı. Şu alışverişleri yerleştirmek olmasa, alışveriş yapması olsa da alışverişleri yerleştirme olmasa ne güzel olur. Neyse, yok çaresi. Yok. Başlayalım. Şu içecekle başlayalım. Böyle şunu hemen şuraya alalım. Burada gözümüzün önünde patates ve bu şeylerden aldım. Böyle antipastilerden, hani böyle meze gibi, böyle ekmeklere falan sürülüp yenir diye humus. Bu zeytin, böyle zeytin karışımı. Bu kurutulmuş domates. Yine çikolata aldı. Böyle Dubai çikolatası yapacak arkadaşıyla. Ben de bugün kadayıfını aldım ya. Ve Yine burada böyle peynirli meze. Yine yani meze diyorum, hani biz meze diyoruz ya. Yani ekmeğe sürüp yemek için aslında. Böyle çeşit peynir aldım. Canım istedi. Seviyorum böyle çeşit peynirleri Almanya'da biliyorsunuz yani. İsviçre, Almanya böyle çeşit peynirler çok. Sot'un böyle kalpli şeyleri gelmiş yine. Mozzarellalı. Mozzarellaları. Türkçe. Tereyağı. Miley kendine Biscoff, Lotus Biscoff aldı. Ve bu Baumkuchen'dan aldım. Başka bir şey yok. Şuradan devam edelim. Şeylerden yine bu Dino Nuggets'lerden. Çocuklara iyi oluyor. Bunlar Brot Chips, ekmek chipsi. Böyle çerez gibi işte. Choco Crosses. Çok seviyorum ben bunları. Çoktandır yemedim. Zartbitter olanları aldım. Şey çikolata böyle. Ne diyorlar? Bitter çikolata. Hanuta. Hanuta. Miley Haferflocken'ine koymak için bu çikolatalardan. Bu mısırlardan falan aldım böyle karışık. Patates salatası yapacağım yarın Altay'ın doğum gününe. Burada yine iki çeşit peynir. Bakın keçi peyniri falan. Avokado iki tane. Yine böyle biber, dolgulu biber. Üzüm. Burada semiller. Burada yine çerez. Sürme peyniri. Böyle baharatlı olanlardan. Burada yine iki çeşit peynir. Bakın. Böyle seviyorum ben peynir, çeşit çeşit peynirleri yemesini, çerez gibi böyle ekmekle. Burada normal böyle peynir. Knusper Müsli'nden aldım, Angebot'taydı. Yine böyle şey karışımı, sebze karışımı. Mısır. Mısır. Evet, mısır arkadaşlar. Bakın mısır. Ceviz. Burada fisalis böyle meyve. Yine böyle çerez. Bir tane biber. Salatalık. Kivi. İki tane fıstık. Ve burada domates. Burayla devam edelim Allah'ım. Ha. Şeyi, mandalini değiştirdik. Böyle kasada olanını aldım. Bu Clementine. Bu biraz daha iyiye benziyor diye. Blaubeeren. Bu şeylerden. Ekmek. Böyle Milchschnitte Pingui karışımı. Burada yine çerez. Burada küçük domateslerden. Konserve, salatalık. Turşu salatalık yani daha doğrusu. Somon balığı. Süt.
Arkadaşlar ne aldım? Yazın karpuz yemedim yemedim. Böyle küçük bebek karpuzu aldım. Alışverişler ortasında kaldım burada. Elma suyu. Miley kendi Arizona aldı. İçecek. Böyle. Yine burada bir tane süt. Ve iki tane Red Bull. Red Bull'umuz eksik olmasın. Evet. Alışverişler. Bunlar arkadaşlar. Bayağı bir alışveriş yaptım bugün yani. Miley 110 euro tutar dedi. Ben 150 euroyu geçer dedim. Annemin alışverişleri de vardı bunun içinde tabii ki. Su vardı. Annemin suyu, benim suyum, işte başka şeyler anneme de aldım. Kestane falan. Onun için ben biliyordum bayağı tutacağını. 185 euro tuttu bu alışverişler annemin alışverişleriyle beraber. Şimdi bana kolay gelsin. Bir bunları yerleştireyim. Kameramız zaten aküsü bitiyor. O da dolsun ben yerleştirene kadar. Yeni bir günle videoma devam ediyorum. Norma'ya gittim geldim. Böyle 1 euroya Angebot'a girmiş bu çiçekler. Bunlardan aldım kendime. Şu Fresh aldım. Şu Bruno Banani deodorantlarından vardı. Ondan aldım. Bir tane Brezzi aldım. O kadar. Bunlar şimdi hemen bir suya koyacağım. Altay'a aldım geldim oradan hemen. Geçtim. Altişim geldi bugün.
2, 3, 4.
Miley de dans yapmış. Habire ona bakıyor. Habire. Artık 100 kere bakarız ona. Şöyle şunları güzel bir vazoya alalım. Ama benim makasım da kesmiyor. Neyse şöyle çıktı bakın. Çiçeklerimi hazırladım. Böyle hemen şuraya alacağım. Ve şu deodorantın ben kokusunu denemeden aldım ha. 2 euro kusurdu dedim. 2 euro ne olacak? Deodorant her zaman lazım. Güzel. Tatlı koku. Mask yazıyor zaten üzerinde. Peach and mask. Peach yani şeftali mi oluyor? Evet. Güzel. Ama benim o kırmızı deodorantın kokusunu tutamaz. <laughs> Ama olsun, deodorant her zaman için iyi olur. Evde bulunsun. Onun için aldık. Nereye gidiyor?
Al hemen.
Meme aldı. Hadi al bakalım. Hadi al. Yatak odasında benim çekmecede. Bunlar şimdi <laughs> Miley otobüsle Altay'ı gezmeye götürüyor. Weihnachtsmarkt, Noel pazarına gidiyorlar.
Pack seine Hände, ich sehe natürlich selber an seine Hände.
Eldiveni yok. Onu mu takacaksın? İyi hadi al götür. Hadi Altay.
3 tane.
Abo, onu halanın çantasına koy en iyisi sen. Nein, iyi o zaman cebine koy. Elinde tut. <laughs> Tamam hadi.
Aber nicht verlieren, sonst haben wir keine mehr, okay?
Ben de kendime böyle bir tabak hazırladım. Brezeli, içi dolgulu böyle biber, humus, peynir, domates ve patates salatası. Benim akşam yemeğim.
Heute wird Dubai Schokolade.
Heute wird Dubai Schokolade gemacht.
Gemacht.
Miley Dubai Schokolade yapıyor. Yetti mi? Yetti kız, yetti. İyice kenarlarını falan sıyır, öyle kenarlarını koy.
Ja, da ist ja noch so viel
Und
Kenarlarına da çıkarman lazım. Sıcak kuzum, sıcak sıcak. Şurası bak sıcak. Da ist heiß. Ocağı kapattı yeni. Şöyle kenarlarına da ha öyle. Bak göremiyor musun?
nein.
Görüyorsun ya.
Ha görüyorum bak. Bak şimdi. Tamam Miley.
Nasıl güzel yapacağım.
Birazdan arkadaşı gelecek. O gelene kadar bu ilk şeyi bir donacak, değil mi?
Mhm.
Derin dondurucuya mı koyacaksın? Derin dondurucuda yeri de yok.
Doch, doch, wir können einfach die Eiswürfel raus.
Tamam çek iyice oraya kenarlarını artık yeter.
Hangeiswürfel.
Tamam. Şöyle salla o düzelir. Anladın mı?
Mhm.
Dur ben Eiswürfelleri bir çıkartayım Altay.
Nerede?
Buzdolabından. Dur. Eis yok kuzum, ne Eis?
Eis mı?
Eis yok.
Er hat wegen Eiswürfel gedacht.
Gemacht für Hala. Anladın? Hala muss ein bisschen Schokolade reintun.
Anne, ist die Schicht nicht zu dünn? Anne, ist die Schicht nicht zu dünn?
Nein, oder?
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Bak, gördün mü, böyle sallayınca daha güzel oluyor.
Ja, oldu, oder?
Oldu herhalde, deneyeceğiz.
Okay, tu rein.
Dur bakalım Altay. Bunu buraya koyacağız böyle.
Alter, willst du Schoko?
Bu olacak şimdi, tamam?
Ja.
Willst du Schoko?
Epic.
Ebi.
Lecker. Oh my gosh, just put it in.
Oh my god.
Oh my gosh, just like put it in. Yeah. Let it like.
I think it's a little bit too much though.
Bakayım be.
I think it's new, but.
Bence birazcık daha at. Bengi su şu o şeyi de at bak, o kenarda var ya. Onu da ha, onu da at.
Yeah, now it looks a little bit.
Şunlara bak şunlara. <laughs>
You have to be real quick.
Allah'ım. Niye siz İngilizce konuşuyorsunuz?
Because we are Americans and yeah,
Because it's like, yeah, we're Americans.
American Girls. Altay. Altay'a bak Altay'a.
American.
Altay kızlara bakmak hoşuna mı gidiyor? Ha?
he's enjoying the show.
Anne, I need more butter, right?
Nein. Hayır.
Is this enough?
Yeter o, baksana. Yağın içinde yüzüyor. Kokar sonra.
Leute, es sieht so geil aus. Ich fall gleich so in Ohnmacht, weil das so geil ist.
Ay çok güzel oldu herhalde. Ha? Tadını çok merak ettim şimdi bakalım.
Ich habe das Gefühl, das wird so geil schmecken.
Ya?
Oder?
Bir de Türkçe konuşun da.
Warte, kann ich schnell?
Ich çok hissediyorum.
Ha öyle. Ne? <laughs>
Çok mutluyum. Kırk aldık. Was sagt er?
Ne aldık diyor?
Anne pommes yemek istiyorum ben ama.
Tamam.
Nein, was sagt er?
Şimdi onu güzel...
Çok mutluyuz.
He?
S kupası aldık. Kennt ihr das nicht von Ding?
Aa.
Ferdi. Okay, ist das die machst du auf?
Aa. Hadi oynatmadan güzel koy. Göster.
Çok mutluyum.
Amazing performans. Anlıyor, okey, tamam. Çok mutluyuz. Ziraat Kupası aldı.
Ziraat Kupası aldık. Aber tu nichts abbrechen.
Olmuş gibi.
Olmuş mu?
Değil mi?
Olmuş. Bir tabakçık getirsene.
Okay. Was ist?
Dur.
Anne, du musst jetzt nicht dabei sein, wir haben das gemacht.
Niye?
Die Arme.
Du musst da.
Die Arm echt hey.
Okay.
Al.
Soll ich raus tun?
Ja.
Çevir. Çevir.
Ne Dubai çikolatasıymış Digga. Yay.
Oh mein Gott.
Boah.
Bu şeyine, kalıbına 10 euro verdim iki tanesine.
11.
11 miydi? Bak bak bak.
Leute, çıkmıyor.
Siz benim Amazon'umu kontrol ediyorsunuz. Wow.
Boah. Es geht doch nicht. Sollen wir es aufschneiden in der Mitte oder auseinanderbrechen?
Brechen.
Auseinanderbrechen.
Şuradan şöyle kesin.
Okay, Sissi, das kannst du machen.
Ben yapayım mı?
Nee, Sissi soll es machen.
Şuradan ama ortasından güzel kırın.
Nee, ich würde es einfach so abbrechen. Sissi macht das.
Aber es wird.
Also du musst es filmen jetzt im Moment. Nee, mach normale Kamera, sonst ist es scheiße.
Bro, das wird nicht gehen.
Ich film. Okay.
Aber ben gieß nicht, ben gieß nicht.
Nein! Brech das hier ab. Ja.
Brech das hier ab, hadi. Şunu çek dur.
Okay, eins. Ich vor Leute, das wird jetzt richtig scheiße und da kommt nicht raus.
<laughs> Wird es auch nicht.
Hadi. 1, 2, 3.
Wird's auch nicht. Egal. Eins.
Hadi çabuk olun ama eridi elinde.
Okay.
Okay, warte.
Gib her.
Es ist so hart.
Gib her.
Es ist so hart. Es geht nicht.
Bırak.
Okay.
O ne lan? Bıçak, bıçak getir, bıçak.
Sag ich doch.
Bıçak getir.
Oh, scheiße.
Dedim ya size bıçak lazım.
Warte, geh weg.
Dur. Dur. Ich film.
Anne, film, film jetzt schnell. Okay.
Hadi. Dur hadi. Hadi.
1, 2, 3. Boah. Oh.
Zeig mal.
Oh.
Oh.
Nicht anmerken lassen.
Niye güldünüz şimdi? Warum lacht ihr?
Weil das so scheiße aussieht.
Okay, hier beißt du da rein. Ich hier.
Ja, wobei sagt Mama rein.
In meinen Fuß. Also wir beißen zusammen eins. Warte. 1, 2, 3.
2, 3. Şu halimize bakın.
Mm. Mm.
Güzel değil mi?
Also es ist jetzt nicht so. Aber ja.
O ne? <laughs> Abla yani uuu değil mi?
Uh-uh.
Güzel mi?
Es schmeckt schon gut.
Hani Türkiye'de denediğimizden güzel değil mi?
Mhm.
Ja.
Bence güzel.
Gelin gelmesi so. Du meinst was çok
Allah'ım her tarafı çikolata içinde kalmış.
Oh.
Avokado oldu bir de sabah köründe.
<laughs> Aber der echt lecker, echt gut.
Hı? Güzel be, ben beğendim.
Gemacht?
Hı. Bak ben kadayıfı mesela, kadayıflı tatlıları böyle şey kokusu olduğu için tereyağı sevmiyorum ama bu güzel olmuş. Bu tereyağını o kadar çok koymadık. Yoksa çok butter kokuyor. Ben bir tane daha yiyeceğim ya.
Schmeckt.
Güzel yaptık hadi. Bak çikolata yaparken, alt çikolatasını yaparken Mile'ye dedim, bana inanmadı. Şuralarında da çikolata yap dedim. Böyle dedim. Oldu. Yaptı. Ya buralarına yapmadığı için şu kenarlarına diyor boş kalmış.
Ich finde Pistazie voll okay.
Ya çikolatasını fazla yaparsan da o zaman çok çikolata tadı alırsın, içini hiç alamazsın.
Ich kotze gleich.
Ne? Kim yiyecek bunu? Hani sabaha kadar bitiyordu? Neyse ben videomu bitiriyorum burada arkadaşlar. Kızların arasında kaldım. Bir dahaki videomda görüşelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.